Hemen şöyle yapalım. Afanaliz ve Umut olarak ikiniz de Ankaragücü'nden veya Kasımpaşa'dan sosyallikçiler için bir isim verecek misiniz? Afanaliz'in isimlerini alalım hemen.
Kasımpaşa'da Eseri'nin durumu belirsiz. Hayrandanovic'in oynaması cezalı yok. Bu veriler ışığında Afaneliz'de Bohaken'de sakatlığı mevcut ama belirsiz oynayıp oynamayacağı. Burada penaltıdan ötürü Hader Conay alınabilir ama Ankaragücü'nün de gol atma olasılığından dolayı hani bu bir risktir. Ben Kasımpaşa Ankaragücü maçından herhangi bir oyuncu almayacağım. Ankaragücü'ne bakarsak da <clears throat> Biridze'nin bu maçta gol atma olasılığının yüksek. Hatta Cesse oynarsa penaltıdan Cesse de atabilir.
Oo, çok iyi.
Tuğrul'un dediği gibi bu maçta Ankaragücü tarafından Beritse'nin gol atma ihtimali yine yüksek. Kasımpaşa tarafından da yine forveti Hajradinović'in gol atma ihtimali yüksek ama ben de bu maçtan uzak dururum açıkçası. Çünkü kısır geçecek bir maç. Yani 1-1'lik bir skor bekliyorum ben bu maçtan.
Tamam. Ben de sizle aynı düşünüyorum. Ben sadece iki futbolcu vereceğim. Farklı ama ben sizden biraz daha farklı olarak bir baktım. Kasımpaşa'da Kelina diye bir futbolcu var.
Var. Sol açıklarından.
Onu beğeniyorum. İş yaparsa ondan bir hareket bekliyorum. Ankaragücü'nden de yine klasik bizim Türklerden Tolga ara ara çıkıp asistlerini, gollerini yapıyor. Tolga yine bu maçta bir etki edebilir orta sahanın ortasında diye.